Ah halacığım.
Galip, Galip. Galip. Nasıl içine sindirdin yetim hakkı yemeği? Nasıl? Nasıl? Maksude. Belki yapmamıştır ha. Adem belki yanlış anladın.
Halacığım, yanlış anlaşılma falan yok. Babam bu yaptıklarının hesabını bir bir verecek.
Maksude.
Hala.
Hala?
Hala. Halacığım Allah korusun ne olur yapma. Gözünü seveyim bak bir şey olacak sana. Derin derin nefes al halacığım. Hay Allah babam da tam Halep'e gidecek günü buldu. Ne işleri varmış ki orada?
Ben söylemeyi unuttum. Akıl mı kaldı? Maksude, Handan'ın sana bulduğu talibi görmeye gittiler.
Ne?
Hem talibi görecekler hem de onlarla bir iş ortaklığı yapacaklarmış.
Ne diyorsun hala sen?
Yarın da dünürlerle beraber buraya dönecekler.
Yarın.
Nerede?
Aziz.
Babam yok, Aziz gitmiş.
Nereye, dükkana mı?
Halep'e gitmişler.
Halep'e mi? Kahretsin. Şehirden çıkmayan adam bugün mü buldu Halep'e gidecek?
Aziz. Kolu kanadı kırık kuşum. Yavrum, vallahi benim de haberim yoktu Aziz. Vardır onun bir bildiği, bir bit yeneği vardır. Yoksa o da sindiremez böyle şeyleri. Ailece hesabını veremeyiz Aziz bunun.
Halacığım sen üzülme, hastalanacaksın. Bunun hesabını amcam verecek.
Yazıklar olsun. Beyliğinden de utanmamış da yetimin hakkına çökmüş.
Öyle vallahi nene. Aziz Bey ne kadar üzüldü. Böyle dünyalar başına yıkıldı sanki.
Yıkılır. Amca dediğin babanın yarısıdır.
Aziz Bey de öyle dedi. Böyle bir hışımla sinirle böyle amcasına hesap sormaya gidecekti ki. Gidemedi.
Neden?
Nene Aziz Bey'in başı hep benden dolayı derde girdi. Tam gidiyordu ki Fransız askerler geldi. Aldılar götürdüler, Monsieur Pierre çağırmış.
Ne diye çağırmış Aziz'i? Senin nereye ilişkisi var? Ya desene hadi. Ne oldu?
Ben Monsieur Pierre'in evinde kalıyordum ya nene.
Kaç kere söyledim sana uzak dur o gavurdan diye. Laf söz dinlemiyorsun ki.
Nenem celallenme hemen. Anlattım sana, mecbur kaldım. Asma yüzünü nenem. İçime yara etme.
Aziz seni onun yanından mı aldı?
Öyle. Sabah kapıya dayandı. Kapılara kapılara vurdu.
Kapıya dayandı, kapılara vurdu ha?
He. Sen de kapıya dayansa iyi. Koskoca delegenin boğazına çöktü.
Boğazına çöktü ha?
Öyle vallahi. Sonra da işte beni aldı buraya getirdi. Nene. Az bana dedi biliyor musun? Sen yokken ben kimsesizim dedi.
Bak, bak bizim deli oğlana akıllanmaya başladı hele ha?
Babasının mallarını da alsın. Gör bak kimse duramayacak Aziz Bey'in önünde. Ana ben halı dokumayı unuttum ya. Lafa daldım nene ya.
Senin aklın bir karış havada. Sallanma bari de bitir şu halıyı.
Efnan bacım, o belinde kodun nedir? Ha! Bunu diyorsun sen. Mustafa Kemal Paşa bu.
Ne Kemal Paşa mı?
Ya. Mustafa Kemal Paşa mı? Paşa mı?